Naber reyizler? Ben ss1ne. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir ve size daha çok keyfinizi yerine getirecek bir videoyla birlikteyim. Başlıkta gördünüz, küçük resimde gördünüz. Daha ne olsun. Ben de size yılbaşı kıyamı yapayım. Sağa dönüyorum çekiliş, sola dönüyorum çekiliş, Instagram'a giriyorum çekiliş, Twitter'a giriyorum orada da çekiliş. E dedim madem öyle, bizim de hani bir çorbada tuzumuz olsun gibi oldu artık bu. Tam 1000 goldluk çekilişte karşınızdayım. İki kişiye 500 gold vereceğim. Yapmanız gerekenler çok basit ya. Bu kadar basit bir şey olamaz. Sadece iki tane şey istiyorum sizden. Birincisi kanalıma abone olup bildirimleri açmak. Orada beğenme de var. Dilerseniz beğenebilirsiniz. Size kalmış. Ve de Instagram'dan takip etmek. Ve yoruma katılıyorum yazıp veya katıldım fark etmez yazıp ID'nizi kesinlikle yazın ki ben size ulaşayım. Birincisini YouTube yorumlarından, ikincisini de Instagram takipçilerimden seçeceğim. Umarım ihtiyacı olan bir kişi, yani birisine çıkar. Ya ben bu çekilişi tam bir ay öncesinden planladım. Lakin ben anlamadım. Ben çekiliş yapacağım zaman bir sürü kişinin çekiliş yapası tuttu. Dedim madem öyle, aslında bu benim için kötü ama aslında sizin için daha iyi. Onda kaybederseniz ben de kazanma şansım yüksek. Ben de kaybederseniz onda bir farklısında kazanma riskiniz daha yüksek. Şu an 1 Ocak 2021, çekiliş tam 2 hafta sürecek. 14 Ocak'ta çekiliş bitiyor. Umarım gerçekten ihtiyacı olan birine çıkar. Sizin fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bu videoda da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.